Burası er meydanı, buralarda korkuyu sorma. Koca Yusuf geliyor nara atıp kendini.
Pamukkale Belediyesi'nin yapmış olduğu çok büyük bir organizasyon. Aslında çok güzel bir çalışma. Bu sayede güreşle pek ilgisi olmayan gençler bile Atatürk Stadyumunda baş pehlivanları görmüş olacak. Vatandaşını bunca pandemi sıkıntısında, bu sel deprem sıkıntılarından sonra bir ferahlama, bir deşarj olma fırsatı olarak bu pehlivanları buraya getirmesi çok güzel bir davranış. Bunu yaptığı için Avni Örki'yi tebrik ediyorum.
Tabii ki Denizli için güzel bir şey. Zaten bizim güreş atasporumuz. Dolayısıyla atasporlarını tanıtmak veya işte yaşatmak mutlu eder yani.
Denizli halkı olarak bunlara gerek duymamız lazım yani.
Tabii bunların yaşatılması lazım. Hem kültürel olarak hem de gençliğin böyle şeylerle uğraşması, bir şeylerle uğraşması için bunların desteklenmesi lazım.
Güzel bir etkinlik. Tebrik ediyorum. Yani Pamukkale Belediye'mizin bu çalışmasını teşekkür ediyorum. Yani bunlar milli duygularımızı okşar. Bunun için hepimizin atasporumuzu mutlaka sevmemiz gerekir.
Duruma baktığına göre her şey, tarih unutuluyor. Bunun unutulmaması bayağı güzel.
Bence olması gereken bir şey zaten. Hatta daha sık olması gereken bir şey. Çünkü unutulmaya yüz tuttu bence. Yani çok da etrafta duymuyoruz bu tip şeyleri, organizasyonları diyeyim.
Bence çok başarılı. Yani sadece Denizli için değil, bunların her şehirde zaman zaman yapılması gerekiyor. Bir tek bu Kırkpınar bunda ön plana çıkmış ama Kırkpınar'da tabii çok uzun yıllardan beri süre geldiği için biliniyor. Ama Denizli kim organize etti bilmiyorum. Sanıyorum belediye başkanı organize etti. Çok başarılı buluyorum.
Atasporların yaşatılması çok iyi. Böyle şeylerin yapılması çok iyi bir şey. Mutluyum, gururluyum. Böyle şeylerin devam etmesi hoşuma gidiyor.
Ne olur? Şehrimizi kalkındırır. Şimdi dışarıdan gelen insanlar vesaire bu tarz farklı farklı illerden gelenler olur. Bu şekilde belki şehrimize bir etkisi olabilir yani.
Burası er meydanı, buralarda korkuyu sorma. Koca Yusuf.